Sevgili altıncı sınıf öğrencileri, hepinize sevgiler, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fulletan Hoca, Sosyal Bilgiler dersinde birinci dönem ikinci yazılıya harika bir hazırlık yapacağız. Bugün burada bir sınav çalışması yapacağız. Bizim sınavlardan tek amacımız yüz almak. Ben senin için buradayım, hazırım. Umarım sen de hazırsındır. Haydi arkana yaslan ve sınavımıza başlayalım. altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları, her şey var. Harika bir çalışma olacak senin için. Adı soyadı nedir? Recep Uğur yazıyorum. Kendi adımı soyadımı yazacağım tabii ki de. Sınıfım altı A, numaram yedi numara diyelim. yedi numarayı çok seviyorum, yedi sayısını. Haydi başlayalım. Yaşadığımız ilde görülen iklim tipinin adını yazınız diyor. Yani yaşadığımız ilde. Ben neredeyim? Ankara'dayım. Ankara karasal bir iklime sahip. O zaman yaşadığım ilde görülen iklim tipi karasal iklim diyeceğim. Karasal iklimin doğal bitki örtüsünü yazınız diyor. Karasal iklimde görülen bitki örtüsüne biz bozkır diyoruz gençler. Ülkenin önemli bir e, kesimi, önemli bir çoğunluğu karasal iklimdir. Siz de eğer Akdeniz ikliminde ya da Karadeniz ikliminde yaşıyorsanız buna göre cevaplamanızda fayda var. Karasal iklim, doğal bitki örtüsü de bozkır olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde verilen şekle göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bakın bu ortada gördüğünüz çizgiye biz ekvator çizgisi diyeceğiz. Bakın ekvator çizgisi burası sıfır noktası. Bu ekvator çizgisinin yukarısı kuzey, aşağısı ise güney tarafıdır. Bakalım hangi bölgeler ekvatorun kuzeyinde yer alır? Yani şuranın üzerine olacak. Bakın bir ve iki numaralı bölgeler ekvatorun kuzeyinde yer alıyor. Hangi bölgeler Greenwich'e göre Türkiye ile aynı konumda yer alır? Yani aynı bölgede yer alır. Bakın Greenwich dediğim nedir hocam? Arkadaşlar Greenwich bizim başlangıç meridyenimiz değil mi? Başlangıç meridyeni, yani boylamı diyeceğiz, meridyeni. Yani hocam aha da şuradaki uzun çizgi. Bu dünyayı batı ve doğu olmak üzere ikiye ayrılır. Peki Türkiye hangi tarafında Greenwich'in? Doğu tarafında. Bak bir bilgi sorusu, bir bilgi yoklaması. Türkiye e, Greenwich'e göre dünyanın doğusunda yer alırdı. O zaman doğusunda olan yerlere söyleyelim. iki ve üç. Bakın şu taraf doğu, bu taraf batı. O zaman Türkiye bu bölgede yer aldığına göre hangi bölgeler e, Türkiye ile aynı bölgede? iki ve üç numaralı yerler Türkiye ile aynı konumda yer almıştır diyeceğiz. Evet, üçüncü soruyu cevaplayalım. Diyor ki yukarıda bahsedilen kıyı ovalarımızda nelerden bahsedilmiş? Çukurova, Çarşamba, Aydın Ovası gibi kıyı ovalarımızda tarımı, e, tarım faaliyetlerini etkileyen doğal ve beşeri çevre özellikleri vardır diyor. Bakın arkadaşlar, kıyı bölgelerimiz bizim düz bölgeler. Su kaynağı çekme, su kaynağı sıkıntısı çekmeyen bölgeler. Yani suya, su kaynağına elverişli düzlük araziler var. O zaman diyeceğiz ki soruyu okuduğumuzda Buradaki tarımsal faaliyetleri olumlu etkileyen doğal çevre özellikleri. Arkadaşlar doğal çevre özelliklerinde önemli faktörler şunlar olacak. Bölgede uygun iklim koşulu varsa, uygun iklim koşulları varsa, uygun iklim koşulları varsa, su kaynağına yakınlık varsa, su kaynağına yakınlık varsa, yakınlık varsa. Ayrıca buralar verimli topraklarsa, bak Çarşamba, Çukurova, buralar verimli topraklar değil mi? Buraya ne eksen biçersin. Verimli topraklara sahip, verimli topraklara sahip. Bir de az önce de söyledim. Arkadaşlar kıyı bölgelerimiz bizim düz arazilerdir. Düzlük yerde, düz arazilerde tarım daha kolay yapılır. Bakın düz arazilerde tarım daha kolay yapılır. O zaman bunlar da olumlu etkileyen faktörlere örnek vereceğiz doğal çevre özelliklerine. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda yukarıdaki metne göre cevaplayınız diyor. Bakalım bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan bu kuruluş Türk dilinin konuşulduğu bölgeler, komşu ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerle dayanışmayı ve işbirliğini güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Bence kesinlikle böyle bir sınav sorusuyla karşılaşacaksınız. TİKA, Türksoy veya Yunus Emre Enstitüsü gibi e, Türk devletleriyle, Türk soyundan gelen devletlerle işbirliği amaçlayan bazı kuruluşlar sorulacaktır. Burada da bakalım hangi kuruluş sorulmuş. Kuruluş farklı ülkelerde okul yapımı, yenilenme çalışmaları yapmakta, mesleki eğitim programları düzenlemekte, hastane yapımı, sağlık donanım desteği sağlamaktadır. Ayrıca personel eğitim vermekte, tarihi eserler onarmakta ve müze projeleri yürütmektedir. Moğolistan'da Orhun kitabelerini korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla Orhun Müzesi inşa edilmiştir. Tacikistan'da da Atletizm Federasyonu'nun altyapısı desteklenmiş, çekiç, disk, gülle ve cirit atma için kullanılan kafes yenilenmiş ve çevre düzenlemesi yapılmıştır. Bu çalışmalar sayesinde ülkeler arasında dostluk ve dayanışma artmakta, toplumların gelişimine katkı sağlanmaktadır. Bakalım metinde yapmış olduğu çalışmalar hakkında bilgi verilen kuruluşun adı nedir? Var mı bir cevabınız? beş, dört, üç, iki, bir. Cevabımız TİKA olacak sevgili arkadaşlar. Yukarıda verilen metinde TİKA kuruluşundan bahsedilmiş. Peki bu TİKA hangi alanlarda çalışma yapmıştır? Arkadaşlar bakın az önce saydık. İşte sporda yapmış, sağlıkta yapmış, hastane açmış, e, kitabeleri korumuş, kültürü korumuş değil mi? O zaman diyeceğiz ki bakın eğitimler yapmış, yani okullar açmış. O zaman kültür alanında, kültür, sağlık, sağlık, spor faaliyetleri değil mi? Spor, spor, eğitim alanlarında faaliyetler yapmış TİKA kuruluşu. Evet.
Bir yerde nüfusun yerleşmesini etkileyen doğal ve beşeri unsurlar vardır. Arkadaşlar, nüfus yani insanlar her yere yerleşmezler. İnsanların yerleşmesi için birçok faktör vardır. Biz bunlara doğal unsur ve beşeri unsur diye ayıracağız. İnsanların yerleşimini etkiliyor bu faktörler. Haydi bakalım, doğal unsur dediğimiz zaman doğada kendiliğinden meydana gelmiş şeylere biz doğal unsur diyeceğiz. Eğer beşeri unsurdan bahsediyorsak daha çok insan yapımı diyeceğiz değil mi? İnsan unsurlarından bahsedeceğiz. Evet, doğal unsurlara tabii ki de iklim, su kaynakları, su kaynakları, orada olan bitki örtüsü, bitki örtüsü, örtüsü, örtüsü ve ben, bana kalırsa en önemlisi arkadaşlar yer şekilleri. Gençler, yer şekilleri. Bakın, yer şekilleri insan hayatını en temel belirleyicilerinden bir tanesi. Çünkü dağlık olan bölgelerde, yüksek olan bölgelerde nüfus azdır. Ancak düz bölgelerde, özellikle Batı Anadolu bölgesinde bu nedenle nüfus fazladır diyeceğiz. Düzlük bölgelerde ulaşım kolaydır. Mimari veya yapı yapmak, binalar yapmak daha kolaydır. Eğitim daha kolaydır. Özellikle ulaşım daha kolaydır. Ancak dağlık bölgelerde, mesela Doğu Anadolu bölgesinde ulaşım zordur. Tarım yapmak zordur. Çünkü engebeli arazilerde tarımı yapmak, araçları, e, tarım araçlarını sürmek zordur. Bu nedenle dağlık bölgeler dediğimizde nüfus azdır. Düz araziler, düz bölgelerde nüfus fazladır diyeceğiz. Peki beşeri unsurlara ne verebiliriz? Ulaşım. Ulaşım kolaysa nüfus artar değil mi? Tarım. Tarım yapılan bölgelerde nüfus artar. Ticaretin olduğu yerlerde nüfus artar. Eğitimin olduğu yerlerde nüfus artar. Sanayileşmenin olduğu yerlerde nüfus artar. Çünkü iş gücü vardır. İnsanlar buralarda çalışır. Buralara yakın yerlerde oturmak, yaşamak isterler. Evet, altıncı soruda aşağıda verilen bilgiler hangi iklimin özellikleridir? Bakın, bitki örtüsü makidir. Makiyi gördüğüm zaman zaten cevabım belli. Ama bir bakalım. Yazları serin olduğu için taş evler yaygındır. Yani yazlar demek ki sıcakmış. Taş evler yaparak serinlemeye ihtiyaç duymuşlar. Yazları sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer diyor. Ilıman bir yer. Turunçgiller, incir, zeytin gibi tarım ürünleri yetiştirilir. Yaz ayları uzun sürdüğü için yaz turizmi yapmaya uygundur. Hmm, yaz turizmi, deniz, güneşlenme, keyif, yüzmek. Yüzmeyi seviyor musun? Ben de seviyorum ama yüzmeyi bilmiyorum maalesef. Peki bu hangi bilgi, bu bilgiler hangi iklimi gösteriyor arkadaşım? beş, dört, üç, iki, bir. Cevabımız Akdeniz iklimi dediğini duyar gibiyim. Bravo. Akdeniz iklimini gösterecek sevgili e, dostlar. Evet, yedinci soruda ülkemizin hem karadan hem denizden ortak sınır komşusu. Yani hem kara sınırımızda olacak hem de deniz üzerinden komşuluk yapacağız. Peki kimler var burada? Bulgaristan'ı söyleyebilir miyiz? Evet, Bulgaristan, girebilir. Yunanistan, evet Yunanistan da buraya örnek verebiliriz. Gürcistan'ı Karadeniz'den örnek verebiliriz. Gürcistan'ı örnek verebiliriz. Bir de artı bonus verelim. Suriye'yi biz bu soruya örnek verebiliriz sevgili dostlar. Evet, sekizinci ve son sorumuza geldik. Mustafa Kemal Atatürk soydaşımız olan devletlerle ilgili, yani aynı soydan gelen, aynı Türk kanından gelen soydaşımız olan devletlerle ilgili ne demiş bakalım. Bugün biz dil, tarih, gelenek, görenek bakımından ayrılmış, çok uzağa düşmüşüz. Onların bize yaklaşmasını bekleyemeyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekli. Köklerimize inmeli ve onların böldüğü, olayların böldüğü tarihimizin içinde yeniden bütünleşmeliyiz. Yani yeniden soydaşımız olan devletlerle bir araya gelmeliyiz, bütünleşmeliyiz diyor. Bakalım soruya. Bu cümlelerinde hangi ortak değerlere vurgu yapmıştır? Bakın, dilden bahsetmiş. Bu bizim ortak bir değerimiz. Tarihimizden bahsetmiş. Bu yine bizim ortak değerimiz. Geleneklerimizden bahsetmiş. Geleneklerimizden, göreneklerimizden bahsetmiş değil mi? Göreneklerimizden bahsetmiş. Ee, ayrıca e, çok uzağa düşmüşüz diyor. Yani aslında ortak bir kültürden bahsetmiş mi? Evet, ortak bir kültürden bu soruda, bu e, sözünde kültürden bahsetmiş diyeceğiz. Arkadaşlar sekizinci soruya vereceğimiz cevaplar bunlar olacaktır diyeceğiz ve bitireceğiz. Güzel bir çalışma oldu. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Unutmadan aldığınız notlar belli olduktan sonra yorum sorularına kaç aldığınızı yazarsanız sevinirim. Mutlaka bakacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.